Tamam, başladım. Evet arkadaşlar. Bugün Mahsun'da
Oha sincap.
ilk defa oynadığı için. <laughs>
Hello.
Ha, şimdi aradaki farkı gördük mü? Sincap var bunda.
Evet hacı. Sincap güzelmiş, onu beğendim. A kutu.
Çilli bom.
Pot çıktı. İrik. E ne yapıyoruz? Evi nereye kuruyoruz?
Doğduğumuz yere
Niye?
ne bileyim daha zevkli oluyor. Hani öldük mü yürümesi falan var, biliyorsun değil mi? Direkt evin içinde doğmak daha mantıklı.
Ha. Okey.
Şimdi suyun içinde boğul.
Aa, cambarı çok güzel lan.
Hani.
Birine vurursan görürsün, çok güzel canavarlarda.
Ha, onu biliyorum. Öleceksin mi?
Nasıl öleceksin?
Boğul, gel beraber boğulalım.
Niye?
Ölmek güzeldir. Mesela bu bizi öldürebilir.
Yo, beni öldüremedi. Bak cambarını gördün mü, ne güzel.
Sende de var.
Balta. Ben baltayla yolu. Öldüm galiba.
Gel lan gel.
Gel beraber boğulalım.
Bir şey diyeceğim.
Heh. Ama benim canım doluyor. Aa.
Gel lan.
Hayır. Niye ölüyorsun mal gibi?
Ben evi yapmaya başlıyorum.
Çünkü malsın. <laughs> Ne?
Aa, köpek balığı yeme oldu diyor Ferhat.
<laughs>
Ha. Videoda sesler az geliyormuş.
Açtın mı sesi?
Açtım tabi. Hayvan gibi şu an. Belki yine de az geliyor olabilir.
Tegaviye hadi.
<laughs> Vallahi ben
E ne yapıyoruz? Yeni biyom dedin, ne var senin?
yeni biyom dedim. Hani uzayda bilmem ne uzay var. Gemiler var.
Uzaya mı gideceğiz? Oh yeah. Bunun modları var mı peki?
Hiç denemedim de uzaya tam gidemiyorsun. Yukarıda kalıyor. Tıkanıyor.
E bu uzaya kuralım.
Ben ne diyorum, bu ne diyor.
Abi uzay varsa uzaya kuracağız.
İyi kuralım. İp lazım. İp bul öyle gel.
Buldum.
Aman ne ara buldu?
Ah kafam. Anam.
Hacı 3 yıl yetecek meşale yapmak için şey topladım, jel.
Hop.
Saçımıza da süreriz. Güzel yani.
Şekil izliyorsun.
Bayağı faydalı.
Şekil izliyorsun.
Aynen cool'uz yani. Senin oyun hala iniyor mu?
Hala iniyor.
İyi, indir onu. Ama benim inmiyor, lag yapar diye. İndirmedim.
Onun için ben indiriyorum. Benim internet cool ya. Cool. <laughs>
Pingimizi görebiliyoruz mu ya?
Ne yapabiliyoruz mu?
Pingi görebiliyoruz mu?
Pink yazıyor.
Aa.
Masum yüzüne Bay Slam tarafından ne oldu? Oku bakayım.
Ne?
Mahsun'un yüzüne olmuş.
Ne bileyim abi, diken mi yazıyor, bir şey yazıyor. Anlamadım. Aa, sincap.
Abi hiç ev yapmaya meyilli değilsin.
Oğlum burada hemen yeni biyom çıktı. Morlu biyoma geçtim ben, ne oluyor?
Uzaya çıkmayacağız mı? Madene inmemiz lazım.
Tamam. Maden düzenli yapıyoruz.
Tamam.
Gel lan buraya. Aa, crafting table buldum.
Sen envanterine mi gelmiş?
Belej hadi.
Patlattıydın. Aa beleş. <laughs>
Zırhı mı var lan?
He.
Vay kavat. Benim yok mu oğlum?
Amına koyayım yap odundan Allah Allah.
Ha, odundan zırh mı geldi? İyiymiş.
Wood fishing pole. Meşale nasıl yapılıyordu?
Odundan.
Cidden nasıl yapılıyordu?
Odundan.
Jelim var benim diye. Ha yokmuş. Ha evet yok. Ha yok. Evet yokmuş.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Gel. Madene çıkıyoruz.
Aa, balık tutma mı geldi?
Evet.
Ay bir dakika. Meşale, ok. Ok var. Düz okum var mı benim? Ok nasıl yapılıyor?
O daştan daş lazım daş.
Azıcık okum varmış benim. Çok az. Kaç tane? Ha, 12 tane. İyi, yeter ya.
Ben de bov yapayım da.
Aa, sinek.
Yürü gidelim.
Tavşan aladım, yiyeceğim mi?
Oh hele şükür. Videoda Terraria'nın şeyleri göstermiyor. Nedir o?
Mözük.
Hayır aşağıda hani şey var ya. Bilmem ne kişisi bilmem ne şeyine girdi gibi.
Ha evet.
Yok yani.
İşte bu.
Gel gidelim.
Bak kelebek bile vurarım okla.
Kardeş göremiyorum önümü, gelir misin?
Geliyorum. Niye parlıyor mu ben?
Elinde meşale var. Acil. İşe yaramıyor.
Aa, jelim varmış, bir dakika. <laughs> 12 tane yaptım, gel.
Şun.
Hacı burası mağara değilmiş, çık.
İneriz mağaraya.
<laughs>
Sen meşaleyi koy. <laughs> Gelirken meşaleni al. Açık şey olur. Düzenli. <laughs> Önümü göremiyorum lan. Arka planlar şekil olmuş yalnız.
Evet. La duble kazma yok mu?
Abi ben shift tab yapsam, çevrim dışı olsam gözükür mü?
Ne gözükür mü? Hayır, göremez.
Ha, görmüyorlarmış orayı. Tamam lan. Sevdim ben bu video programını.
Ben de.
Are you fucking man?
What dedin?
Fuck. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Taş kazıyor. Hadi.
Sen sağ ben solu. 12'ye kadar daha çok var. Alim gelinceye kadar. Oo. Kardeş önümü
Cehenneme kadar ineriz.
göremiyorum. Bir şey düştük. Ha.
Aha. Benim.
Ha.
Aa.
Torch. Ne varmış?
Aşağıda bir tane daha var, onu da açayım dur.
Dur ya.
Ne çıktı?
Bakayım. Glow stick 68 tane, 4 tane healing pot, builder potion, speed ve range veriyormuş. Bir tane. Bir tane de Regal potion, teleports you home. Eve teleportluyormuş.
Aa, bana da geldi. İyi birer tane var.
48 tane sihirken geldi. İp geldi ha? İp tamam, uzaya çıkarık.
Oh yeah, bana da bu geldi.
<laughs> Geldi de şimdi.
<laughs>
Kardeş lazım olur, alalım.
Al al.
Alamıyorum.
Hamur mu yok, ne yok? Neyle alıyorduk onları?
Hammer. Bak bak, görüyor musun?
Hamur, tamam.
Worm var. Şey sivil, ne sivilcesi? <laughs>
Aa, sogulcan.
Solucan. Sivilce dedim lan.
Oha. <laughs>
Ben sağ sen solu. Hadi. Video bitsin, sıçacağım.
O su. Ne oluyor lan?
Aa boklaştı.
Bir renklerde değişme falan.
Aa altın.
Altın mı abi bu?
Abi bir yerde gece olunca hani suyun rengi değişiyordu. Bunda da oluyor mu ki? Abi videodan seni izleyebiliyorum.
Rengi. Filmde mi diyor? What?
Videodan bile oyunu oynayabilirim. Ha oynayamıyormuşum.
<laughs>
<laughs> O kadar da değil.
Aa, zombi kaç. Ha iyi güvendeyiz. Hadi gidelim.
Yalnız bu video bitinceye kadar dayanamayacağım.
Salacı.
Dur.
Ben
Sen takıl, ben geliyorum. Konuş konuş, sohbet et.
de gidecektim de gerek kalmadı artık.
Sen sohbet et.
Hacı, yetişemedim. Artık hiç gitmeye gerek kalmadı yani. Şöyle. Ha iyi ölmedim. Tamam şimdi. Aa, torç havaya koyulmuyormuş. İlginç. Ben böyle ilerleyeyim. Evet. Arkadaş şu anda sıçıyordur eminim. Evet sıçtı şu anda, geldi kapıyı kapattı ve oturdu.
Amca.
Sıçtın mı?
Vallahi patır patır sıçmışım. <laughs> Şimdi videoyu durdurur da giderdim de.
İyi.
Hani onu birleştirmesi çok uzun sürüyor.
Evet.
Dur. Devam et.
Bu suyun akma olayı çok güzel ya. Nereye kadar çıkıyor lan? Oha.
Mahsun.
He.
Kardeş. Şey, hani şu harita var ya sağ tarafta.
Hı hı.
Aslında
Aa, bende ip varmış lan 32 tane.
bana da çıktı.
O ne abi? Aa, solucan.
Solucan.
Solucan geldi.
Şey, orayı harita olarak kullanabil aman hani ben şey filan yapsak, cam filan, cam diyorum bak.
Aa, ben uzayda yaşamak istiyorum kardeşim.
Şey filan yapsak, neydi onun ismi lan?
Ne?
Hani böyle facecam, ha facecam filan olsa sağ taraftaki haritayı koyuvereceksin lan.
<laughs>
Haksız mıyım? <laughs>
Evet.
E ne yapıyoruz?
Bilmiyorum yolo.
Açıkta madencilik yapak. Aa yukarıda şey var, yatak yaparız.
Ne var? Aa, ömürcek ağı.
Aa indirmeyi durdurmuş.
Niye? Ha, ayarlamadın.
He.
Tamam, aldım ben. Hadi.
Bir lag girebilir, girerse çıkartırız.
Komik değildi bence. Sogulcan. Sen kaz, ben vururum hadi. İşte kazsana.
Kazar lan sen de kaz. Kazarken ölür gider salak.
Parayı da alayım. Tamam, sağ benim sol senin hadi.
Adam azmetti ya.
<laughs>
Kazmayı bırak da orayı alacağım diye uğraşıyor. Kardeş kedimi getireyim mi? Belki şans getirir.
Olmadı girik.
Ha odur. Piknikte ne yiyik?
Epey.
İyi. Şey, bayağı da video gelmiyor. Bu da gelmeyecek büyük ihtimal.
Ha?
Hani yarın gelecek. Hani uğraşıp koyamayacağım abi. Ne bileyim.
Ne diyorsun lan sen?
Videoya uğraşıp koyamayacağım. Yarın gelir sabahtan koyarım.
Evet. Onun dediği.
Sabah yine 8'de aç kanka.
Aa, deniz babası.
Deniz babası. He Deniz. Anlıyorum kardeş seni de işte.
Aa!
Sen deniz anasıyla oyna, <laughs> ben alırım bunları.
Geber.
Cıbığın aşağı düştü acı. Aa, aşağıda bir şey var, gel.
Sana ne oğlum benim?
Ne yapıyorsun lan? Onlar bitmez oğlum. Boşuna zorlama bence. Adamın da ne çok çubuğu varmış.
Aa, or. Ne oru acaba? Aa, titanyum.
Tungsten.
Ha, alamayınca işte.
Tungsten yazıyor lan. <laughs>
<laughs> Göremiyor insan.
Oha. Tek attı oç.
Kim attı? Bence havasızlıktan öldü.
<laughs> Altta ne yazıyor bak.
Ne yazıyor?
Mahsun nefes almayı unuttu diyor.
Gerizekalı dedim ben sana.
<laughs> Yo demedi.
Olabilir. Ama diyecekti. Ne yapayım?
Ne yapayım, ben geri geliyorum oraya.
İyi beklerim. 3 tane zombi de yersin. Oh, boşalt.
Ha?
<laughs> Ya aman ya, suyu lan suyu, yanlış anlamayın. Oo, boşaldı.
Acı insan mısın sen?
Suya girince sesler falan kesiliyor.
Normaldir.
Ben suyun içine girince ses duyabiliyorum ama.
Duyarsın ama kötü duyarsın. Aa, ölüyorum. Gözler falan geldi. Ne oluyor lan? Herkes beni öldürmeye çalışıyor oğlum.
Allah'ım.
Taşınalım buradan. Aa.
Bunların hepsi federalmiş. Ya aman. Uğraşamayacağım. Hava.
<laughs>
Geçmiş olsun.
Beni yediler.
Belli oluyor.
Yeter lan. Şimdi yedim oğlum sizi.
Ne yapacağım? Tahta zırh mı yaptın?
Sihirken açacağım. I am bir ninja ya.
Ölünce ne dedi?
Ölünce mi? Beni bir yıl ete çevirmiş.
Gözler tarafı. He?
Et tarafı aman <laughs> göz tarafından ete çevrildi.
Bu oyunun Türkçesini çıkarmaları lazım.
O ne lan? Onun kafasında akvaryum olan zombi var.
İşte. Yağmur yağınca şemsiyelisi de var.
Aa.
Yılbaşında kapalısı da var ama şey.
Aa, jelliymiş tamam. Aa, kafasını slime'ın içine sokmuş geri zekalı. Ben de anladım şimdi.
Fanus mu?
Fanus değil o. Slime'mış.
He. <laughs>
Ne yapıyordu acaba?
Her şey olmuş olabilir.
Kafama yıldız düştü.
Aa, sular tekrar mavi oldu.
Aa bir şey çıktı şakıl. O ne?
Sabah oldu kanka, sular mavileşti.
Aa bana defans veriyormuş. Tak. Şu envanteri ben şeye koyacağım ya. Nerede bu envanter? Envanter tab olsun abi. ESC'ye ulaşana kadar akşam oluyor ama.
<laughs>
Aa oyundan çıktım.
Salak. Gelme gel. Şimdi ya ondadır ya bunda. Girdiğim yerde de hayır olsa. Heh. Oğlum akşam mı oldu?
Hayır güneş doğuyor gibi.
Güneş rengini attırıp duruyor. Kardeş mikrofonu kaça aldın demişti.
50 milyar.
Ha. Bana da alsana.
Alalım.
Öyle açmalı kapatmalı çok güzelmiş o. Ben sevdim.
Hacı bu dünya burada bitiyor.
Large yaptım lan.
Hacı cidden bitiyor ama.
Nasıl bitiyor?
Kocaman bir boşluk var, içine düştüm öldüm.
Lag olmasın.
Maybe. Minecraft'taki gibi bir şey olmasın o.
He, lag yani.
Kocaman bir boşluk yüklenmemiş. Ben onu diyorum yani.
Geleyim mi yanına? Beraber geri gideriz.
Aa girdiğimiz yeri daha yeni buldum. Fuck this. Geliyorum.
Haritaya hiç bakıyor mu?
Tamam öldüm yine.
Geleyim mi yanına?
Sen madene devam et. Ben burada ev falan yapayım.
Ha. <laughs>
Okey.
Okey. Doğduğumuz yere yap ama. İçine... Aa dur, uzaya yap.
Ya bir dur ya.
Orada yer çekimi az.
Önce bir dünyaya yerleşelim, sonra uzaya gideriz.
Ha. Ben uzayda şey yapıyordum. Hani şu adamlar var ya.
Hı hı.
Uzayda ben onları durduruyordum.
Vay, yıldızı oka çevirebiliyormuşuz.
O madencilik. Bir daha madencilik.
40 tane parlak okum var. Tamam, akşama kadar tararım. Şimdi crafting table'ımız burada değil mi? Evet. Bench'miş pardon. Sonra ne koyacağız başka? Şu eritici şeyden furnace. Başka? Tungsten. Tungsten ne işe yarıyor öğrenelim mi?
Öğren.
2 tane yapabildim ancak.
X.
Yani GG. Evet şimdi copper yapalım biraz.
Maden chest'i yapalım ya.
12 tane de copper çıktı. Anvil. Şimdi ne yapabiliyoruz?
Pam pam para pam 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 para pam. Video kaç dakika olmuş lan?
35.
22 dakika olmuş.
Bir.
Bitirek mi?
Bitir. Aa, Minecraft gelmiş şey. Ne lan onun ismi Minecraft?
Onu çözemedim abi ben.
Tren ray sistemi falan var. Yeni. Güzel.
Şu iron ore'ları şey yapar, eve ışınlanırım. Olmaz mı?
Evet.
Ondan sonra bitiririz. Ev yaptıktan sonra yeniden başlatırız. Sonra ev yapımına devam. Akacağız, kopacağız. Oğlum Starbound oynasaydık bir ara onu da oynayak.
Evet o dediğinden. Aa chain. Aa zincir var lan. Neyse dur.
O zincirle şey yapıyorsun. Bir şey yapıyorsun o kesin.
Bir şey. <laughs> İyi ben avlanmaya çıkıyorum.
Ha şey yapıyordun.
Hadi bay bay.
Neydi o? Ya oha tuzağa bak, kafama taş düşüyordu.
Aa, göz. Aa, göz. Burada göz var oğlum.
Oğlum sen benim tuzağı göreceksin. Kafama taş attılar. Oyuna demek ki böyle tuzaklar da gelmiş ha.
Kim bilir ne zaman geldi.
Oğlum oyun çıkalı bayağı oldu. Hani biz kaçağını oynadığımız için.
Evet.
Bu orijinali. Biz bayağı bu oyunun kaçağını yedik.
Bitirdim.
Bokunu çıkardık hatta. <laughs>
Hadi ben yanlış bir yoma geldim galiba. Burada dikenler var.
Oo iskelet ya. Allah Allah Allah, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Allah. Şimdi. Sihirken. Nerede lan? Heh.
<laughs> İçerisine bak.
Kardeş acayip acayip şeyler var. Ben bunları öldüremezsem.
Ben öldüm galiba. Evet öldüm.
Lag mı var?
Yo iyi.
Sen nasıl bir iskeletsin? Boss iskelet. Ha tamam.
Oğlum 3 milyar kere öldüm ya.
Oğlum bir action yapmış hep. Aa kummuş lan. Kumu al lan. Kumdan cam yaparız. Oo, şu neymiş bakalım. Bu oyunda biz elmas bulduyduk, hatırlıyor musun? Ha yok, Starbond'daydı o.
Yani bunun anlamı bunda yok demek.
Hayır vardır. Bunda hiç ben elmas bulduğumu hatırlamıyorum.
Oh be, bir kendime geleyim. Uzay dediğin ne senin ya? Havada mı?
Ya yer çekimi hafif azalıyor.
Ha, biyom değil değil mi? Havada, yukarıda.
Aha.
<laughs> İyi o zaman.
Yok, uzay gemisi biliyorsun, gidiyorum anasını satayım. Bir action etmişim. Bir action. Şunu alayım da ondan sonra giderik. Kardeş ev yapım işleri nasıl?
Ev yapımı lan burada ben güreşiyorum canavarlarla.
Niye ev yapmayacak mı?
Yaptırmıyorlar ki ya.
Niye, ne yapıyorlar sana?
Bıktım oğlum, bıktım, bu ne?
<laughs> Ne canavar var oğlum orada?
Oğlum evimin hemen yanında şey biyomu var. Böcük biyomu.
Orası abi, sen de fazla gitme, öbür tarafa doğru genişlet. Ölünce doğduğun yere yapıver.
Kardeşim,
Oraya gelmiyorlar. Sanırım gelmiyorlar yani.
ben sola gideceğim yeter ya.
Bombam var. Yaklaşma, kullanırım.
Aa solucan çekirge. Aa çekirge. Öldü tamam. <laughs> Artık mutluyum. Aa oyunda taşlar da var. Aman tanrım. Ha yok oldu tamam.
Oyunda odun da var biliyor musun?
Aa, solucan.
Ölüyorum. Ha, yani boğularak öleceğim. Ha, ölmedim. Tamam.
Oyun indi mi lan?
Nereye?
Videoyu durdurdun değil mi?
Hayır.
Ya durduracaktın.
Ha, doğrudur. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar değil. Hani bu bölümlük bu kadar. Sonra görüşmek. Aa, bir dakika. Eve ışınlanayım bari ya. Kullanıyorum.
Kullan. Da evimiz yok bizim.
İşte böyle. Hadi görüşürüz.
Biye biye.